Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size 101 Deyim 101 Öykü kitabının özetini anlatacağım. Kitabın yazarı Süleyman Bulut'tur. Kitap 201 sayfadan oluşmaktadır. Hazırsanız geçelim. Birinci deyim. Abayı yakmak. Soğuk bir kış gününde tekkenin en geniş odasında genç dervişler sırtlarını ocağa vermiş ders dinliyordu. Ocağa sürekli odun atılmasına rağmen odayı ısıtamıyordu. Genç dervişler de dikkatini hocaya vermeye çalışırken bir yandan da üstlerindeki abalarına sarılarak ısınmaya çalışıyorlardı. O sırada ocağa yaklaşan bir genç derviş ocaktan gelen kıvılcım ile üstü yani abası yanmaya başladı. Genç dervişin yanındaki arkadaşı durumu fark eder ve kendini geriye atıp arkadaşını abayı yaktın diye uyarmıştır. İkinci deyimimiz ise yel üfürdü su götürdü. Bir adam ilk defa yelkenli gemiye bindi. Adam geminin rüzgar gücüyle gitmesini hayranlıkla izlemeye başlamıştı. Limana yaklaşıldığında ise ücretler toplanmaya başlandı. Çalışanlardan da birisi adamdan ücreti ister. Adam ise ne ücreti diye sorar. Çalışan ise yolculuk ücreti. Sizi sağ salim getirdik dedi. Adam ise yel üfürdü su götürdü. Ne parası der. Üçüncü deyimimiz ya dayak yememiş ya da sayı bilmiyor. Oruç tutmayan Bektaşi karakola götürülür. Karakoldaki subaşı ceza olarak 100 sopa vurulsun der. Bektaşi ise 100 sopa çoktur dayanamam der. İtiraza kızan subaşı cezayı 200 sopa yapar. Bunu gören Bektaşi subaşından umudu kesmeye başlar ve askerlere siz lafımı dinleyin der. Sonunda ise bu adam ya dayak yememiş ya da sayı bilmiyor. Dördüncü deyimimiz yorgan gitti kavga bitti. Bir kış gecesi hoca uyuyacakken dışarıda kavga olur. Hoca yatağından fırlar ve yorganıyla beraber kavgacıları ayırmaya gider. Hoca ayırmaya çalışırken birisi hocanın yorganını alır ve kaçar. Öteki kavga edenler de kaçar. Hoca etrafına baktıktan sonra evine döner ve karısı niçin kavga ettiklerini sorar. Hoca ise bizim yorgan için kavga ediyorlarmış der ve yorgan gitti kavga bitti der. Beşinci deyimimiz kulp takmak. Şair Nüzhet Efendi bir gün kahveye gidip kendine kahve söylemişti. Kahvesi geldiğinde fincanın kulpunun kırık olduğunu gördü ve kahveciyi çağırıp fincanı göstererek şunu İstanbul'a götür dedi. Kahveci ise götürünce ne olacak diye sordu. Şair Nusret lafını da esirgemediği için deli olarak anılırdı. Sonra ise şair cevap verdi. Orada her şeye bir kulp takarlar ve belki buna da kulp takan bulunur dedi. Altıncı deyimimiz. Kuşa benzemek dönmek. Bir gün hoca leylek yakalayıp evine getirdi. Hoca leyleği bir köşeye koyup merakla seyretmeye başladı. Ama hoca leyleğin gagası ve Ayağının uzun olduğunu görünce makası eline aldı ve leyleğin gagasını ve ayağını birazcık kesti. Kestikten sonra bir avuç yem bırakıp şöyle dedi. Ye şimdi yemeğini, sonunda kuşa benzedin dedi. Yedinci deyimimiz ipiyle kuyuya inilme. İpiyle kuyuya inilmez. Bir evin bahçesindeki kuyuya koyun düşmüştü. Koyun hayatta kalmaya çalışırken birisi kurtarmak için hazırlanıyordu. Ve hazırlanan kişi bir ip istemişti. Ev sahibi ise ipi getirmişti. Adam ipi beline bağlarken ipi birkaç kere baktı ve sonra ipi yere attı. Bu ipi çürük Ali örmüş. Onun ipiyle inilmez dedi. Ondan sonra başka ip bulunup adam aşağı inip koyunu kurtarmıştı. Son deyimimiz lep demeden leblebiyi anlamak. Zamanın birinde sabırsız ve çok bilmiş bir öğrenci vardı. Öğretmenlerini dinlemez, söz keser ve kendini göstermeye çalışırdı. Bu öğrenci Farsça sınavına girmiş ve hocanın soruyu söylemesini bekliyordu. Hoca Farsça'da dudak anlamında lep diyerek konuşmaya başladı ancak çok bilmiş öğrenci atlayarak lep, leblebi kelimesinin ilk sözcüğüdür dedi. Hoca öğrenciye güldü ve maşallah lep demeden leblebi anladın dedi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.